What the fuck going on, Wheelers?
G T I, yeah, that shit go phone. Rather that than my bitch to the tone tone.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sonoyuncu bedwars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sonoyuncu bedwars solo moddayız arkadaşlar. Bugün arkadaşlar challenge'ımız, bir challenge yapacağız bugün, evet. Ortaya gitmeden oyun kazanacağız arkadaşlar. Ben bunu zaten videolarımda çoğu kez yaptım. Yani bugün de onu yapmak çok bizim için sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Umarım yani yaratmaz gibi geliyor ama bakacağız yani. Bu arada diğer çocuk çıkıyor mu? Çıkmıyor galiba. Daha yeni çıkmaya başlamış ama biz ondan üstünüz şu an için. Ve düştü. O da olmadan biz onu kırarız. Aynen, tam tahmin ettiğim gibi. Şöyle onun lagı olabilir galiba, aynen biraz. Lagı var galiba arkadaşım. Yoksa bizim mi var? Yok bizim. İyi ya, bizim yok. Aynen bizim yokmuş arkadaşlar. Onun var yani arkadaşlar, ortaya gitmek yok derken elmaslara da gitmek yok. Onu da bir söyleyeyim baştan. Elmaslara da gitmek yok. Böyle var elmaslara gitmek ama elmas kullanıp gelişmek veya işte kılıcımızı yükseltmek ya da yani setimizi yükseltmek falan da yok yani. Yoksa böyle gidebiliriz. Ortaya da gidebiliriz. O kadar acıyın yani arkadaşlar. <laughs> Şöyle yandan geçelim elması. Ellemeden elması. Kırmızı yandakiyle uğraşırken biz de kırmızıyı kırar mıyız diye düşünüyorum da. Allah! Oğlum kırıldın zaten. Şu an kırıldın sen bana öyle atlayarak. Ben ne dedim sana, kırıldın dedim. Arkadaşlar gerçekten korktum bir an öyle atlayınca. Dedim herhalde bu beni görmez dedim. Meğerse gerçekten görmüş çocuk. Kırmızı eğlendi mi arkadaş? Eğlenmedi galiba. Yani. İki canı var zaten. İki canını bıraktım. Şöyle. Şimdi eğer kırmızıyı öldürse mavi. O bana mı geliyorsun şimdi sen? Herhalde benim yüzümden öldüğünü düşünüyor arkadaş. Atlamasaydın sana kim atladı dedi. Şöyle. Öl artık ama. Oh, sonunda öldü yani arkadaş. Bu arada benim setim değil mi? Demir seti. Şöyle yanımızda kimse yok değil mi bu tarafta bize dalacak? Evet yok arkadaşlar. Bu tarafta var, mavi de alabilir. Onun için zaten bu tarafa gidelim biz. Mavi bize dalma olasılığı yüksek çünkü. Ben ne desem oluyor yani gerçekten. Hayır. Kendi kendimi bitiriyorum oyunda arkadaşlar. Gerçekten böyle keşke o hareketi yapmasaydım orada yani. Kendi kendimi bitirdim şu an gibi geldi.
Şu an maviyle aynı anda çıktığımızı hissettim ama o benden daha yüksekte olabilir. Onun için biz en iyisi kaçalım. Mavi ne yapıyor abi sen? Yanlış tarafa doğru gitmiş arkadaş. Taktik biliyor musun? Atladı aşağı. Şöyle seni atar mıyız? Ölmedim ama olsun. Ben seni öldürdüm kardeşim. Şöyle arkadaşlar elmas gelmiş elimize hemen attık. Sonra demin yorumlarda falan. Aynen. Arkadaşlar kaç part çekebilirim bilmiyorum. Belki bir part sadece olur. Veya bilmiyorum yani hiç. Bir part olsa da kusura bakmayın yani. Mavi arkadaş biraz şey oynuyor. Değişik bir oynayış bir stili var. Ama biz öyle oynayış stilini çok gördük yani. Senin düşünme şansın var mı? Hop kırdım çocuğu. O nerede? Evet orada. Sen bana doğru mu gideceksin? Ve chest'e koydum arkadaşlar çünkü biliyorum atlayacağını yani. Yeşille kalacağız gibi geliyor ama bakacağız. Dur bakalım. Yani yeşille kaybedersek kaybedelim o kadar. Sıkıntı yok yani arkadaşlar. Şöyle yanımızda kimseler yok. Yani böyle ateşlerim var. Mavi şahsen bana gelsin çünkü bir sürü okum var. Yayım var falan yani. Mavi nerede bunu bir görsem iyi olacak. Yavaşça. Şu arkadaşlar hemen. Şu mavi arkadaşlar gidip öldürmek istiyorum ortadayken, hazır ortadayken. Çünkü belli yani o bir şeyler yapacak ortada. Gittiyse boş dönmez. Aynen. Ben bu oyunu evet. O zaman seni bir düşünmemiz yok muydu? Vardı evet. yirmi sekiz tane zümrüt arkadaşlar. Çöp. Şu an için çöp oldu arkadaşlar yirmi sekiz zümrüt. Elmas var mı? Yok.
Arkadaşlar işte challenge'ı görüyorsunuz yani nasıl bir challenge olduğunu falan. Burada yeşil inşallah gelmez. Böyle. Ben base'e gideceğim çünkü biraz gidip kasınacağım yani. Yeşil ortaya yol çekmeyeceğim çünkü şu yanlardan gideceğim yeşile. Umarım o da ortaya gitmez yani. Giderse de gitsin ya, yapacak bir şey yok. Şimdi yeşilcim böyle, sen burada ne yapıyorsun bir saatten beri anlayamadım. Neyse ben şöyle düşünürüz. İyi altın elma aynen kankim. Şöyle bir seni böyle bir deneyeceğim bakayım sen nesin böyle. İyi. Tamam. İnşallah okun yoktur senin biraderim. Var mı acaba okun senin? Bakayım var mı? Hiç ok yok aynen. Yok değil mi bak? Oğlum kapatsan ne yazar? Al. Oy düşüyor mu? Aa düştü. Neyse arkadaşlar bir kez daha öldürelim çocuğu. Şöyle bakayım. Hadi be. Arkadaşlar biraz orada telaş gibi bir şey yaptık ama neyse olsun. Yeşil de ama kırmış olduk yani. altı öldürmem, üç yatak kırmam var. İyi. Gayet. Bir parti yatağı gibi geliyor bana da inşallah arkadaşlar yani. Bu arada arkadaşlar bundan da bahsedeyim hemen. O, yani online eğitim falan olduğu için arkadaşlar çok video çekemeyeceğim öyle. Yani video çekeceğim. Ama öyle aşırı yani çok video gelmeyecek. Arası böyle gelir yani. Çünkü ben genellikle oyun oynamıyorum zaten. Ders çalışıyorum. Onun için arkadaşlar biraz işlerim falan oluyor işte. Ders çalıştığım için. Hadi be. Vursaydım var ya efsane olacak. Arkadaş yürek ederdi. Oğlum. Hadi bakalım. Oğlum eninde sonunda vuracaktım zaten. Neyse arkadaşlar ilk partimizi kazandık. İkinci partta ya da ikinci parta çekelim arkadaşlar. Aynen çekelim. Evet arkadaşlar ikinci partımızdan devam ediyoruz arkadaşlar. Aslında ikinci partı çekmemeyi düşünüyorum ama vazgeçtim arkadaşlar. Hadi çekeyim dedim sizin için. İki part izleyin bari, çok uzun zamandır videoda gelmedi. Ölürsek de hemen kapatacağım arkadaşlar.
Ortaya gitmeden gördüğünüz gibi çok rahat yirmi sekiz zümrütü vardı ama kullanmadım yani. Çok rahat bir şekilde oyun kazandım. Yeşili ben orada öldürdüm de canım çok azdı aslında. Ben daha erken bitirebildim oyunu. Ama yani canım az biraz. Turuncu vardı, bize doğru geliyor yani. Turuncu biraz tehlikeli arkadaş bence. Çok tehlikeli değilsindir. Oo, turuncu gökdelence çıktı. Ne oldu, biliyor musun bitti? Şöyle ben de seni atarım kardeşim. Vuramayacağım mı sana? Neyse öldürdük çocuğu en azından. Biz hem daha yüksekteyiz ondan. Şöyle seni atar mıyım? Attım evet. Şöyle arkadaşlar canımın da çok gitmesini istemiyorum. Çünkü daha adamı keseceğiz yani inşallah. O kardeşim sen... Oğlum kimde lag var lan bu kadar? Bende yok, on altı M. on altı. Kimde o zaman bu kadar lag var? Birimizde lag vardı ama anlayamadım. Oo, sarı birader. Oğlum bana beyzi sallayacaksınız ha. Atla şimdi aşağı. Neyse arkadaşlar öldük. Oo, bu da sarıyı kırdı evet. Şu an herkes. O zaman biz de turuncuyu kıralım. Aynen. Aynen arkadaşlar biz şurada saklanalım bir. Turuncu bir gitsin. Biz de gidip bu arada turuncuyu kıralım ya. Aynen o beni görmedi evet. Umarım öldürür rakibini. Çünkü onu kırmam lazım. Kırdım ki ben onu ya, doğru. Neyse arkadaşlar biz mora gidelim oradan aynen. Bir an unuttum turuncuyu kırdım, aslında öldürme şansım var turuncu ama artık sonra öldüreceğiz. Sonra kaldı yani. Belki öldü kendisi bakalım. Ölmedi evet. Ama mavi onu öldürür mü? Öldürebilir. Mavide o potansiyel var. Bakalım maviyi de kırdı. Keşke öldürseydim zaten. Neyse arkadaşlar biz setimizi giyelim.
Şuradan mor hızlıca gitmek istiyorum aynen. Düşersek de artık yapacak bir şey yok. Kapatacağım videoyu. Eğer video şu an kısaldıysa bilin ki düşmüşümdür. Allah, gidiyorduk arkadaşlar. Az daha gidiyorduk. Bu arada arkadaşlar moru da kırdık hızlı bir şekilde. Mor biraderim nerede? O turuncu da ölmüş. Allah. Oh. Oo arkadaşlar birden çocuk önüme düşünce yapacak bir şey olmadı. Neyse arkadaşlar, bu ikinci partta da ölmüş olduk. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.